Arkadaşlar Serra nereye gidiyorsun? Yürü canım lütfen.
Şu an çeşmeye gidiyoruz. Kuzulukları. Ablamın elinde bidon var.
Maskemizi takmayı ihmal etmiyoruz arkadaşlar. Yeni çıktık evden, o yüzden Serra unutmuştur. Evet, skutura asacağız bidonumuzu.
Bakın. Arkadaşlar burada yan yana 7 tane banka var.
Şöyle. Evet. Hava nasıl Serra?
Hava muhteşem. Sanırsam nasıl ederek güzel. Güzel.
Çeşme orada.
Geldim. Evet arkadaşlar, bir sürü salyangoz var dediğim gibi. Buradan dolduracağız. Arkadaşlar bu içme suyu. Bu arada. Yani yoksa doldurmazdık tabii ki. Arkadaşlar yaptık. Doldurduk.
Bu tarafa. Tamam. Ben kapatayım, sen kameraya bak.
Elim acıdı.
Bu kadar kapanıyor, daha kapanmıyor. Bu tarafa.
Scooter sen sürersin herhalde.
Ben sürerim herhalde. Bana, buraya Serra'cığım. Şimdi ne yapacağız? Serra dikkat et. Serra aşağı in.
Tamam. Pek göremiyorum.
Ama burayı, ama buraya, ama buraya.
Pek göremiyorum. Çok şey. Şu an kendimi görebiliyorum.
Evet, gidebiliriz.
Hadi.
Sen önden git. Ama beni çekerek git Serra.
<laughs> Olmuyor. Senin arkadan çekmem gerekiyor.
Tamam. Suyumuzu astık, gidiyoruz.
Şu an hiçbir şey göremiyorum. İnşallah güzel çekiliyordur.
Serra sen durdur şimdi. Git yavrum, git, git.
La. Geliyor. Görüyorsunuz.
Gel. Dur dur.
Evet. Burada. Gel biraz geri gidelim. Şöyle. Anneciğim geliyor. Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi öyle çıkartıyoruz. Gel Serra.
Bizim burası.
Serra ama arayı göster, beni göster. Tamam dur dur. Niye bir tane doldurdun?
Evet.
Başladı mı? Ha, bir tane daha var.
Çoktan.
Geliyoruz. Strong girl.
Evet, ablam şimdi gelecek. Biz şu an dışarıdayız.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hoşçakalın.